Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir YouTube videosuyla daha sizlerin karşısındayız. Bugün Serhat şehrimiz olan Kars'ın tarihi ve güzelliklerini sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Bizi izlemeye devam edin.
Ardahan'ın balı var, Ilgar Dağ'ın karı var. Iğdır İrem bağları, Kars kazının tadı var. Serhat illerimizin aşık ozanları.
Değerli arkadaşlar, şimdi Serhat şehrimiz Kars'a ulaştık. Şimdi buranın tarihçesiyle ve burayla ilgili sizlere elimizden geldiğince yerleri gezdirecek ve tarihi yerleri sizlere iletmeye çalışacağım. Şimdi başlayalım. Kars Kalesi'nin yakınlarında yer alan Taş Köprü, Kars'ın önemli tarihi yapılarından biridir. Köprü taşlardan yapılmış olup dört gözlü bir yapıya sahiptir. Köprünün yakınında bulunan ev, Türk Edebiyatı'nın ünlü ismi Namık Kemal'in Kars'ta sürgün yıllarında yaşadığı evdir. 19. yüzyıl Osmanlı mimarisine sahip olan bu ev müze olarak kullanılmakta ve Namık Kemal eserleri hakkında bilgi sunmaktadır.
Ele verelim, girelim biz kol kola. Halayımız bitmesin, vur davulcu davula.
Evliya Camii, miladi 1033 tarihinde Anadolu'ya ilk gelen Alperenlerden Ebul Hasan Harakani Kars'ta şehit düşmüş. 1064 yılında Ani'yi fetheden Selçuklu Sultan Alparslan tarafından Harakani Külliyesi kurulmuştur. 1579 tarihinde Lala Mustafa Paşa'nın Kars şehrini imar çalışmaları sırasında Padişah 3. Murat'ın emriyle Harakani Külliyesi genişletilerek Evliya Camii yaptırılmıştır. Cami 2000 yılında restore edildikten sonra yeniden ibadete açılmıştır. Kümbet Camii, Kars'ta bulunan tarihi bir camidir. Aslen 10. yüzyılda Bagratlı Krallığı tarafından Aziz Gregor Kilisesi olarak inşa edilmiştir. 1064'te Selçukluların Kars'ı fethetmesiyle camiye çevrilmiş ancak sonraki yüzyıllarda Rus işgali sırasında tekrar kilise olarak kullanılmıştır. Kümbet Camii'nin doğusunda Kars Kalesi eteklerinde bulunan ve papazın evi olarak bilinen tarihi yapı 1882 yılında inşa edilmiştir. Bu yapı zaman içinde çeşitli restorasyonlardan geçmiş ve farklı amaçlarla kullanılmıştır. En büyük hacıların yaşandığı Ulu Cami'nin 1918 yılında Kars ve Osmanlı çevresinde yaşanan olaylar Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda zayıf düştüğü bir dönemde gerçekleşmiş ve bölgedeki Müslüman halk büyük acılar yaşamıştır. Özellikle Ermeni çeteleri tarafından yapılan katliamlar yerel halkın hafızasında derin izler bırakmıştır. Kars'ta yaşanan katliamlar ve insanların yakılması. Rus işgali sonrası Ermeni çetelerinin faaliyetleri 1938'de Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilince Ruslar Kars'tan ayrıldı. Ancak bölgede Ermeni taşnak çeteleri aktif hale geldi. Ermeni çeteleri Kars ve çevresindeki Müslüman köylerine saldırılar düzenledi ve masum sivillere hedef aldı. Kars'ta insanların yakılarak katledilmesi. Yerel halktan bazı kişiler camilere ve ahırlara kapatılarak yakıldı. Kars, Erzurum, Sarıkamış ve Ardahan gibi bölgelerde birçok Müslüman köyü ateşe verildi. Kadın, çocuk ve yaşlıların da aralarında bulunduğu yüzlerce insan yakılarak öldürüldü. Bu olay ta ki Kazım Karabekir Paşa'nın Kars'ı kurtarmasından sonra bölgede yapılan incelemelerle de belgelendi. Kars Ulu Cami, Osmanlı Padişahı Sultan İbrahim döneminde 17. yüzyılda inşa edilmiştir. 1915 yılında Ermeni çeteleri Kars ileri gelenlerinden 285 kişiyi anlaşma yapacağız vaadiyle camiye toplayarak diri diri yakmışlardır. Bu trajik olayın ardından yanarak hayatını kaybeden insanların kan ve yağ izleri caminin duvarlarına sıçramış ve bu izler günümüzde de korunmaktadır. Bu izler çerçeve içerisine alarak muhafaza edilmektedir. Caminin duvarında bulunan bu izler Ermeni mezaliminin canlı tanıkları olarak ziyaretçilere sergilenmektedir.
Ardahan'ın balı var, Ilgar Dağ'ın karı var. Iğdır İrem bağları, Kars kazının tadı var. Serhat illerimizin aşık ozanları var. İçi dışı kırmızı Posof elmaları var. Dumanlı dağdan gelen soğuk Digor çayı var. Kağızman uzun elması, Iğdır'ın kayısısı var. Kafkas motifleriyle Arpaçay halısı var. Serhat illerimizin ne güzeldir köyleri. Davul zurna alayı, bir de töreleri var. Soğuk memleketimin sıcak insanları var. Haydi kalkın gidelim Kars Ardahan Iğdır'a. Hep el ele verelim, girelim biz.
Kars Kalesi gezimiz burada noktalandı. Şimdi sıradaki gezimize, yerimize geçiyoruz.
Akyaka Selim Susuz, meşhur gezen kazları, sarı kamış dağları, can şehitler diyarı, Aralık kara koyunlu, tarih kokan dalları, Tuzluca'da bulun.
Değerli izleyicilerimiz, bugün Kars'taki ikinci günümüz. Dünkü sıcağın ardından bugün paltomuzu giymek zorunda kaldık soğuk havadan dolayı. Şimdi ana harabelerine geldik. Şimdi ana harabelerini izlemeye geçiyoruz.
Mal Karadağ tepede atamın resmi çıkar. Serhat illerimizin ne güzeldir köyleri, davul zurna halayı, bir de töreleri var. Soğuk memleketimin sıcak insanları var. Haydi kalkın gidelim Kars Ardahan Iğdır'a, hep el ele verelim, girelim biz kol kola. Halayımız bitmesin, vur davulcu davula. Vatanım son kalesi bizim Serhat elleri, Kars Ardahan Iğdır'dan gelir ayak sesleri. Çok uzun zaman oldu köyümü görmeyeli, gitmeye fırsat vermez zalim gurbet elleri. Posof Göle Hanak'ta festivaller yarışır, Posof çayı akar da Kura nehre karışır. Kars Ardahan kalesine al bayrağım yakışır. Serhat illerimizin ne güzeldir köyleri, davul zurna halayı, bir de töreleri var. Soğuk memleketimin sıcak insanları var. Haydi kalkın gidelim Kars Ardahan Iğdır'a, hep el ele.
Değerli arkadaşlar, bu Selçuklu Büyük Hamamı, kitabesi bulunmadığından kesin inşa tarihi bilinmeyen bir hamam. Plan, mimari ve süsleme gibi özelliklerinden hareketle Büyük Selçuklular devrinde 11. yüzyıl sonları 12. yüzyıl başlarında yaptırılmış olabileceği tahmin edilebilen, tam anlamıyla tarihi belirtilemeyen, soğukluk, ılıklık, sıcaklık ve gülhan bölümleriyle dört köşe halvet hücreli plan tipiyle Anadolu öncesi coğrafyalarda uygulanına gelen Türk hamam Tipolojisini aynen devam ettirmektedir. Bu tipin hamamlarda uygulanması yönünden Anadolu'daki ilk örnektir. Büyük oranda toprak altındayken 2020 yılı kazılarında açığa çıkarılmıştır.
Vatanım son kalesi.
Evet, önünde bulunduğumuz Ani Katedrali, diğer bilinen adları Azize Meryem Katedrali ya da Beşik Kilise, daha sonra da Fethiye Camii isimlerini almıştır. Kilisenin tarihçesi 1. yüzyılda Ani'nin en gelişmiş olduğu Ermeni Krallığı döneminde Kral II. Sfant'ın Bakire Meryem'e Asvatsin adadığı ve dönemin ünlü mimarı Treda'da sipariş ettiği katedralin temeli 989 yılında atılmış. Kral 1. Gagik'in eşi Kraliçe Katmene tarafından 1001 yılında tamamlanmıştır. 1045 yılında Bizans İmparatorluğu idaresine geçen Ani'de imar faaliyetlerinin devam ettiği katedralin batı duvarlarındaki kitabede kaydedilmiştir. Ani'nin 1064'te Sultan Alparslan tarafından fethi sonrasında Fethiye Camii olarak anılan katedral 13. yüzyılda Zakaryanlar döneminde onarılmıştır. 1319'daki büyük depremde katedralin yaklaşık 20 metre yükseklikteki kubbesi tamamen yıkılmıştır. Daha sonra Ani Ören Yeri 1996 yılında Dünya Anıtlar Fonu'nun izleme listesine alınmış ve katedralin batı duvarında güçlendirme için ön araştırmalar yapılmıştır. 2006 yılından itibaren Kültür ve Turizm Bakanlığı Ani Ören Yeri'nde kapsamlı bir çalışma başlatmıştır. 2010 yılında Dünya Anıtlar Fonu Kültür ve Turizm Bakanlığı ile katedralin koruma projesi uygulamaları için bir protokol imzalanmıştır. 2012 yılında Ani Katedrali ilk kez bilimsel olarak belgelenmiş ve bir koruma projesi hazırlanmış. Şu anda görüntüsünü aldığımız yerde Selçuklu Kümbeti ve Mezarlığı. 2021 ve 2022 yıllarındaki kazılar ile gün yüzüne çıkarılan bu alan 11. yüzyıl ortalarından itibaren şekillenmeye başlayan bir Selçuklu mezarlığıdır. Burada kare kaide üzerinde sekizgen gövdeli bir kümbetin kalıntıları ile sandukalı ve beşik tonajlarda örtülü akıt tipi mezar odası mezarlar bulunmaktadır. Anadolu'daki en erken tarihli Türk İslam mezarlıklarından biri olması yanında Anadolu'daki ilk hazire olması bakımından da önemlidir.
Arpaçay halısı var. Serhat illerimizin ne güzeldir köyleri.
Selçuklu Çarşısı'nın önüne geldik şimdi. Selçuklu Çarşısı'nı çekmekteyiz şu anda. Aslanlı Kapı'dan başlayarak Ebul Muammeren Camii'ne ve buradan da Ebul Menuçer Camii'ne kadar ulaşan yaklaşık 700 metrelik bir yol. Ani'nin en canlı ticari hayatının yaşandığı bir yerdir. Burası 11. yüzyılın sonlarından başlayarak 12. yüzyıl boyunca ekleme ve yenilemelerle sürekli değişen ve gelişen dinamik bir çarşıya sahiptir. Ana yolun karşılıklı iki yakasında yer alan dükkan ve atölyeler kare ve dikdörtgen planlı mekanlardan oluşmaktadır. Çarşıda ticari hayatı, demir, seramik gibi atölyeler yanı sıra ekmek gibi gıda ürünlerine yönelik atölyelerin de olduğu düşünülmektedir. Ebul Menuçer Külliyesi, tarihi ve banisi, Büyük Selçuklu hükümdarı Sultan Alparslan Ani'yi fethettikten sonra şehrin yönetimini Selçuklular adına sürdürmesi için Şeddadi Ebul Manuçer'e vermiş. Cami Emir Manuçer tarafından 1071-1072 yılları arasında inşa ettirilmiştir. Yapı Anadolu'da Büyük Selçuklu mimarisine bağlanan ilk cami olma özelliğine sahiptir. Orta Türk minarelerinin geleneğini sürdüren sekizgen planlı minarenin üzerinde renkli taşla işlenmiş Bismillah yazısı vardır. Buranın tanıtımına bakarsak Külliye Camii, caminin kuzeybatısındaki minare ile kuzeyindeki çeşme ve türbeden oluşmaktadır. Cami kuzey-güney yönünde 3 sahınlıdır ve doğu bölümünün altında yamaç eğimini tesviye etmek amacıyla yapılmış tonozlu 4 mekan vardır. Türbe kare planlıdır.
Haydi kalkın gidelim Kars Ardahan Iğdır'a. Hep el ele verelim, girelim biz kol kola. Halayımız bitmesin, vur davulcu davula. Vatanın son kalesi bizim Serhat elleri. Kars Ardahan Iğdır'dan gelir ayak sesleri. Çok uzun zaman oldu köyümü görmeyeli. Gitmeye fırsat vermez zalim gurbet elleri. Posof Göle Hanak'ta festival.
Değerli izleyenlerimiz, şimdi Kars'a gelip de Kars'ın güzelliklerinden bahsedip tarihini yansıtıp peynirini, kaşarını, tereyağını söylemeden geçmek olmazdı. Boğatepe Karayazı Mandıracı abimiz dükkanına geldik. Bize de kaşarla ilgili bilgi verecek. Abicim hayırlı işler olsun.
Hoş geldiniz.
Şimdi söz sizde. Buyurun.
Şimdi Kars'ın kaşar peyniri burada mesela rakımı olarak 2300-2400 rakımlı Boğatepe'nin.
Oradaki yetişen otlarla beslenen ineklerin sütünden yapılan kaşar peyniri ve özellikle de yazın yapılan peynirdir bu. Yaz aylarında Mayıs ve Temmuz, Ağustos, Eylül'e kadar olan kısımda alınan sütlerden üretilen bir peynir. Dolayısıyla yağ oranı ve şeyi kaşar yapımına ve gravyer peyniri yapımına çok uygun bir süt olduğu için evet, burada mesela kaşar peyniri daha meşhur. Daha sonra bu peynir işte kaşar peyniri yapıldıktan sonra bunun en az mesela 4-6 ay, en az 4-6 ay beklemesi lazım. Bu mesela bir yıllık, yaklaşık bir yıllık bir kaşar peyniri. Geçen sene yaz ayında Mayıs'ta falan yapılmış bir peynir. İşte neredeyse yaklaşık bir yıllık bir peynir. Tam kıvamına gelmiş artık. Tadına da baktınız zaten.
Tadına baktık.
<laughs>
Özellikle de size yönlendirdiler. Bu konuda da demek ki herkes ağzının tadını biliyor.
Evet.
Onun için size yönlendirdiler.
Evet.
Biz de izleyenlerimize bahsediyoruz diye.
Tabii. Sizin siparişlerinizi hazır.
Evet.
Evet.
Bu özellikle beklemiş kaşar olduğu için bu şekilde daha bir güzelliğini veriyor. Biraz daha mesela yeni yeni olduğu zaman yeni kaşarlar biraz daha böyle yumuşak olur, şey olur ama bunlar bekletilmiş daha yemeğe olsun her manada en güzel kaşar bunlar.
Olgunlaştırılmış oluyor, olgunlaşıyor.
Olgunlaştırılmış.
İkişer kilo olarak kesecektik.
Tabii. Evet. Tabii. Biz özel isteğimizden dolayı abimiz bize 2 kiloluk şekilde ayarlıyor. 2 olur, 1,5 olur, o şekilde ayarlıyor. Üstelik de kendisi de poşetlerde vakum yapıyor.
Bakın.
Halay tutar, alabalık yemek için insanlar hep can atar. Damal Karadağ tepede atamın resmi çıkar. Serhat illerimizin ne güzeldir köyleri. Davul zurna halayı bir de töreleri var. Soğuk memleketimin sıcak insanları var. Haydi kalkın gidelim Kars Ardahan Iğdır'a. Hep el ele verelim, girelim biz kol kola. Halayımız bitmesin, vur davulcu davula.
Evet değerli izleyicilerimiz, öyle bir yere geldik ki bir yandan çayımızı içtik, bir yandan hürmetler, bir yandan sağ olsunlar bize çok yardımcı oldular. Özellikle Boğatepe Karayazı Mandıra'ya çok teşekkür ediyoruz. Burada Murat abimize teşekkür ediyoruz. Biz buradan her türlü kaşarımızı da, kaşarlarımızı aldık. Özellikle kazımızı sağ olsun köy kazı olarak özellikle bize tavsiye etti.
Köy kazı.
Daha sonra süt tereyağımızı da aldık. Özellikle bunlardan dolayı da çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Bize verdiği, bize böyle bir yardımcı olduğu için.
Çok sağ olun.
Bir de bunun üzerine sağ olsun abimiz bir de bize kaymak hediye etti.
Kaymağın çam sakızı çoban armağanı.
Çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Çok memnun oldum.
Her zaman bereketli müşterileriniz olsun.
Çok teşekkür ederim.
Değerli izleyicilerim, bu özellikle Boğatepe Karayazı Mandıra'nın telefon numarasını her şeyini de paylaşacağız. Biz gönül rahatlığıyla aldık. Sizlere de tavsiye ederiz. Buraya da saygıyla teşekkürler. Kolay gelsin.